Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Öncelikle bugün biliyorsunuz ki Kadir Gecesi. Ee, öncelikle kandilinizi kutlarım. Ee, umuyorum ki dualarınızın kabul olduğu, şifa isteyenlerin şifa bulduğu, ne bileyim maddi durumu, okul, eğitim ne varsa bugün inşallah dualarınız kabul olur diyerekten başlıyorum. Ve tabii ki de <laughs> bizim piyasacıların duası belli. Ondan sonra cuma, yani tabii işimizden sonra dua edeceğimiz e, şeyler de var. Fakat e, benim, bir dakika şöyle biraz düzelteyim kendimi. Öncelikle duam şu kameranın düzelmesi tabii ki de. O yüzden e, şunu söylemek istiyorum. Bizim e, dualar belli tabii. Bu yayına katılanların da duası bellidir diye tahmin ediyorum. O yüzden bugün sizlerle piyasaları konuşacağız. Ve piyasaları da aynı zamanda konuşurken e, biz burada, bir dakika canlı sohbet. E, <clears throat> evet, şöyle yapalım. Bir saniye, hemen bir şey ayarladım. Hı. Yayını sabote etmesinler diye yorumlara sadece üyeler yapabilir dedim. Siz de efendim kanalımıza üye olursanız çok seviniriz. Her çarşamba saat sekizde O K X T R ile çarşambaları biliyorsunuz ki yapıyoruz. Geçen hafta F E D toplantısı denk gelmişti. Bugün ise yine normal bir gündemdeyiz. Fakat Bitcoin'in seksen altı binlerde olduğu yerlerdeyiz. Şimdi bu yayının özelliği şu. Bu yayın özelliğinde ben az konuşuyorum, siz çok anlatıyorsunuz. <laughs> Ve dolayısıyla burada böyle yorumlarınızı, efendime söyleyeyim yorumlarınızın e, dışında e, düşünceleriniz olabilir. Piyasadaki e, konuşacağınız veyahut da sormak isteyeceğiniz şeyler olabilir. Bunları alıyoruz genellikle O K X T R yayınında. Bunların yanı sıra pazartesi, çarşamba, cuma biz zaten sabah on birde katıl üyeleriyle beraberiz ki bugün bir katıl üyemiz daha gelmiş, Asaf Bey. Hoş geldiniz diyoruz. Ve aynı zamanda çarşamba günleri de birebir sorularınızın yanıtlandığı webinar ve bu zamanda yeni başladığımız, birazcık ortalara doğru yaklaştığımız canlı eğitimimiz teknik kısımdayız. Orada da artık yavaştan vadeli tarafa geçeceğiz. Şimdi ben çok uzatmayayım.
Şöyle bir, e, bakalım. Evet, uzun zamandır <laughs> dualar yazılmış. Efendim, evet, bakıyorum şöyle yorumlara ne var ne yok diye. Evet, Kolombiya'dan selam olsun diyenler var. Japonya'dan selam olsun diyenler var. Tabii kesin oradasınızdır bence de. <laughs> Ben de kesinlikle orada olduğunuzu düşünüyorum. Ee, <laughs> biz de zaten şeyden yapıyoruz. Ne diyordu orada? Ee, Nikaragua'nın Baltagin ne, ne diyordu o şey için? Herkes Galatasaray'ı biliyor diye. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Fiyatlamalarda baktığımızda Bitcoin'de seksen altı bin altı yüzlerdeyiz. Keza pazartesi ve bu sabah yapmış olduğumuz yayınlarda da Bitcoin'de bir miktar geri çekilmenin olacağını belirtmiş ve buralarda seksen altı binin çok gerisine inmesinin çok beklemediğimizi ama tabii kötü bir, e, verinin gelmesi durumunda işlerin değişeceğini fakat şimdilik böyle bir veri olmadığını söyledik. Keza bugün arkadaşlar, bugün Amerika'dan dayanıklı mal siparişleri geldi. Bu dayanıklı mal, e, siparişleri çekirdeğe bakacaksınız. Çünkü neden? Çekirdekte savunma yok. Bunlar biraz detaydır ama önemli detaylardır. Yine de çok yüksek geldi. Şimdi böyle bir durum olduğunda Amerika'da tüketime bağlı enflasyon artacağı beklentisiyle biraz piyasaları olumsuz etkiledi. Dolayısıyla bugün gelen veriler hem makro, ay şeyi kapattım. Hem makro açıdan hem de future'dan gidelim. Hem makro açıdan bakıldığında hem de kriptolara dolara yansımasıyla biraz negatif etkiledi. O yüzden biz bugün piyasalarda makroya bağlı olarak satışları görebiliyoruz. Keza baktığınız zaman Amerika'daki endekslere de, Amerika'daki endekslerde Nasdaq görüyorsunuz yüzde ikiye yaklaşan satışlarda. O yüzden, e, biz de tabii bundan olumsuz yönde etkileniyoruz. Ama şunu da söylemek istiyorum. E, dünkü Ekotürk yayınını yine kanala yükledim. Videolar kısmında görebilirsiniz. E, şunu söylemek istiyorum. E, burada mesela ne zaman bir durum olsa, ne zaman böyle bir şeyler iyiye gidiyor olsa, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Buyurun yazın. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, sürekli bir M T Gox, yok efendim Alman hükümeti, vay efendim Japonya'nın carry trade'i, işte, e, vay efendime söyleyeyim, e, Amerika'dan tabii artık yok da hani Bitcoin, sürekli bununla uğraşıyoruz ve geçen gün yine bir M T Gox hortladı. Dün bunu çok takmadılar ama bugün biraz tabii işler biraz aşağı doğru kayınca ne yaparlar? Takmaya başlarlar. Biliyorsunuz bir de bizim piyasamızın bir özelliği var. Verirken çay kaşığıyla, alırken kepçe kazanla. Dolayısıyla bunların hepsini tabii ki de bize yol su elektrik olarak, e, döneceğini düşünüyorum yani.
Falan da falan. Şöyle bakıyorum bir yandan da yorumlarda neler var diye. Ee, buna geleceğim. Buna geleceğim. Ee, ben de böyle düşünüyorum. Hani önden vereyim. Ethereum'da stake nasıl yapabiliriz diyenler var. E, şöyle yapabilirsiniz. Yani kullandığınız borsanın kilitlemesinden de girebilirsiniz. Tabii artık şeyde yok. T R, T R, e, T, Türkiye'lerde yok da şey yapabilirsiniz. Hani global borsalarda da stake edebilirsiniz. Daha mantıklı olur. E, çok hani bu soruyu soran birinin ben çok merkeziyetsiz borsalarda stake yapmasını önermem. Evet, devam ediyorum fiyatlamalarla. Şöyle bir baktığımızda altın halen daha üç bin doların üzerinde. Bu arada sevgili arkadaşlar, hazır hep beraber toplanmışken ben size şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle ülkemizde yaşanan, e, bu gelişmeler, çok pardon, ülkemizde yaşanan bu gelişmelerle birlikte herkesin gözü kulağı dolar T L'ye döndü. Biraz sizlere konuyu anlatmak istiyorum. Sabah yine katıl üyeleriyle konuşmuştuk ama bu hepimizin yayını olduğu için ve hepimizi çok ilgilendiren konu olduğu için ben bir kere de burada, e, sabah dinleyenlere tekrar gibi olacak ama özür dileyerek tekrar etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, şu anda, e, bakıldığında içeride ne oluyor ne bitiyor dediğinizde dolar Türk lirasıyla alakalı çok fazla soru geliyor. Çok doğal olarak. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Burada bizim, e, birincisi hükümetin enflasyon politikasının arkasında olduğuna dair yenilediği mesajları, e, dolayısıyla siyasetin enflasyonla mücadele programının arkasında tam anlamıyla yer alması. İkinci olarak ise buradaki, e, işte tepkilerin, mitinglerin, e, çok uzun sürmeyeceği beklentisi. Ayrıyetten bunlar raporlar, benim şeyim değil. Şimdi burası rapor değil, burası normal benim beklentime geliyoruz. Analizime geliyoruz yani. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Hatırlayacak olursanız arada bir bizim Merkez Bankamızın nesi vardır? Bir, e, sadeleşme politikası olur. Ve bu sadeleşme politikası içerisinde bizler, e, ne görüyoruz burada? Sadeleşme politikasında üç bant faizinden tek bant faize dönüyoruz. Şimdi ise bakıldığında tekrardan üç bant faizine döndüğümüz, üçü geçin en üst banda bakacaksınız. Altı zaten hiç kullanmıyoruz. O Merkez Bankası'nın bankalarla yapmış olduğu, kullandığı faizdir. E, şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Burada Merkez Bankası tekrardan üst banda döndüğünde e, aslında örtülü bir faiz artışı yaptı. O yüzden şu anda dolar Türk lirasında bir frenleme söz konusu oldu. Tamam. O nedenle buradan dolara hurra diye bence çökmeyin. Burada yapılacak en güzel alışveriş altın almaktır. Gram altın da alabilirsiniz. T L altın veyahut da ons altın da artık F X'ten açarsınız, opsiyon yaparsınız, bilemem. Zaten altın almanın özelliği de şudur. Ons altını dolar T L ile çarpıp, yani otuz bire bölüp otuz bir nokta, e, otuz üç nokta bire bölüp dolar T L ile çarptığınızda zaten T L bazlı altını buluyorsunuz. O yüzden gidip altın aldığınızda bir, stopaj ödemezsiniz. İki, hem dolar Türk lirasının etkisinden hem de altının kendi fiyatlama etkisini de yakalamış olursunuz. O yüzden, e, bunu söyleyebilirim. Diğer tarafta ise, e, şunu söyleyeceğim. Şimdi, e, çok fazla tabii dolar, e, alış satış yapan, e, bizim izleyicilerimizden çok büyük bir kitle var. E, bu anlamda şunu söylemek istiyorum. E, eğer ki özellikle, e, dolar yerine Tether kullanırsanız oradaki alsat arasındaki makas bayağı bir azalıyor. Ve bu yüzden de eğer limit emirle koyarsanız sıfır komisyon imkanı da O K X T R'de var. Hemen videomuzun altında link var. Buradan, e, girip sizler de hesabınızı açabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. E, ve dolayısıyla dolar alıp böyle yüksek makaslar ödemek yerine Tether alıp Tether'i limitli işle-, limit emirlerle yapıp sıfır komisyon imkanında, e, sıfır komisyona kadar olan imkanı da O K X T R'de bulabilirsiniz diyerek şimdi devam edelim. Gelelim Karaman'ın coin'una. Çünkü niye? Başlığımız altcoin endeksi yeniden dönmeye başladı. Tabii içimizde çok fazla, e, Hollandalı var. <laughs> Hollanda'dan izleyen çok seyircilerimiz var. Bugünün muhabbetin konusu bu. En son biri Mars'tan selam yollamış. Ee, söyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Herkes altcoin'leri bekliyor. Şimdi ben sizlere birkaç bir şey göstereceğim. Birincisi, hani bu, e, Bitcoin'de önemli verileri toplayan bir kombine bir endeks var. Bu kombine endeks şu anda tekrardan pozitif ölçekte, yani en azından şöyle söyleyeyim, Bitcoin'in yükselişini destekleyecek ölçekte dönmeye başladı. Tamam. Ve bunun üzerine, bunun üzerine bizler, e, burada, e, Bitcoin'e gözümüzü diktik. Ama çok eminim ki sizler lütfen, e, Bakın, e, çok eminim ki birçok kişide Bitcoin yok tabii ki de. Ha yani. O yüzden altcoin'cilere şimdi geleceğim. Dolayısıyla şimdilik Bitcoin'de biz böyle bir düşüş beklemiyoruz. Çünkü bir soru da gelmişti yukarıda. Yani ben, e, doksan dört binleri bekliyoruz falan filan diye. E, valla yani inanacağınız zaman inanmıyorsunuz. İnanmayacağınız zaman da giriyorsunuz. Yani bu hiç sekmiyor. Şey, şahsınıza münhasır konuşmuyorum bu arada. Bu genel olarak böyle. Ne olur yanlış anlaşılmasın. Yani bu arada, e, ne bu ben anlamadım yani YouTube kanalı açtınız mı? E zaten şu anda YouTube kanalındayız yani ben, e, başka niye yapayım? Valla, e, Ömer Bey, hani siz belki bunun on birincisiniz de yani, e, emin olun siz benim yaşadığım hayatı görseniz bu YouTube falan ötesi ya, yani zaten anlatabildim mi? Hani, e, ben bunu, ben bunu para için yapmıyorum. İnsanlar bir, e, adaplı ve şahsiyetli insanlar kariyerleri ve ileride çocuklarına bırakabilecekleri güzel bir isim için çalışırlar. Daha hedefsiz insanlar ise para için çalışırlar. Kişi kendinden bilir işi diyerekten, e, Allah kurtarsın diyorum sizin için. Şimdi burada birisi, ha Cengiz Bey demiş. doksan dört bine çekip tekrar aşağı yöneleceğini düşünüyorum demişsiniz. Vallahi bakın şimdi birazdan altcoin'lere geçeceğim. Şunu anlatayım size. Ben açıkçası doksan dört binlere gittiği zaman Bitcoin'in, e, ben burada hani şu bölgeler doksan dört bin benim kanalımın üst bandı. Buralardan yapacağı en fazla geri çekilme bir düzeltme olur. Bu düzeltme de bizim, şimdi şöyle gelelim. Bir dakika. Şöyle bir, e, baktığımızda alçalan trendimizin, e, yani yirmi bir Ocak'tan itibaren var olan alçalan trendimize olası bir düzeltmedir. Yani doksan dört bin lira değdikten sonra benim açıkçası burada az evvel size kombin endeksi de gösterdim. Toparlanan bir görüntü var. Ben burada en fazla düzeltmeyi seksen dokuz seksen sekiz bin lira falan beklerim. Hani onu söyleyeyim. Ve devam edecek, e, olursak aşağı yukarı, e, şöyle bir baktığımızda ah, ya, e, bu adam gerçekten bizim kanalımızı şu anda şey yapıyor. O Perre değil bu arada. Onu da söyleyeyim. E, şunu bir şey yapsanıza ya. Ay. Hadi yallah. Salak herif.
Ağzı olan konuşuyor işte. Neyse ben zaten birazdan, e, yaptığımız karlara da falan geleceğim de bir şey kanıtlamamıza hiç gerek yok zaten. E, beş para etmez herifin teki yani. Bunlardan dolu var zaten. Hiç umurumda bile değil yani. Vız gider tırıs. Şimdi devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar. Bakın burada bizim, e, Bitcoin açısından bakıldığında şu anda tutunduğumuz yer gayet okey bir yer. Yani seksen beş bin dokuz yüzlerin çok altına gelmesini beklemiyorum. Ayrıyetten az evvel sizlere göstermiş olduğum, e, yerde sevgili arkadaşlar bizim hani böyle altcoin'ler yükselmeye başladığında sizlere çokça çokça önünüze çıkardığımız grafikler vardır. Ve bu grafiklerde görecek olur, görü-, görüldüğü üzere, ay konuşamadım. Görüldüğü üzere, e, biz şu anda yavaş yavaş Bitcoin'den biraz daha böyle altcoin'lere doğru hareketlendiğimizi görüyoruz. Hatırlayacak olursanız geçen Mart'ta bakın bu Bitcoin rallisi, altcoin'ler, altcoin'lere girmeyin. Her altcoin artmayacak. Majör altcoin'lerde olun. O da birkaç tane dediğimde yine bu, e, az evvelki, e, D ile başlayan işte bitişini artık siz getirin. Bunun gibi adamlar kalktılar bana olağanca küfür ettiler. Ha, bilmiyorlar ki, bilmiyorlar ki biz, e, burada yeni gelmedik yani biz buranın zencisiyiz. Yani anlatabildim mi? O yüzden, e, şunu söylemek istiyorum. Yine bu esnada, bu aşamada bir şey söylemek istiyorum. Şu anda Bitcoin veyahut da altcoin'lere ayırdığımızda evet Bitcoin'de bir kuvvetlenme bekliyorum. Ama biraz daha sanki seçmece altcoin'lere gireceğiz. Bunu geçen haftadan beridir sürekli alıp sattığımız bazı altcoin'ler var. Bunlardan zaten katıl üyelerimizde. Ee, aynen. Yani bak mesela katıl üyelerimiz dedim. Bak aslanım yazmış. Şu, e, bir haftada, bir haftada bile sadece dünkü E N E pozisyonumuzda, pardon, pazartesi günü webinarda yaptığımız E N E pozisyonunda webinar grubuyla yüzde doksan, yüzde doksan dokuz nokta on üç E N E'yi kapattık. Yani iki yaptı, çarpı iki yaptı. Sadece E N E pozisyonu. O yüzden ee, yok takmıyorum. Ben bunları sizlere şunun için gösteriyorum. Hani böyle insanlar var. Sizi yetiştiren anne babanın böyle kaliteli ailelere düştüğünüz için bir şükredin. İkincisi Allah'ın size sunmuş olduğu, bahşetmiş olduğu aklı kullanabildiğiniz için bugün Kadir Gecesi ya, ayrıyetten iki rekat da şükür namazı kılın diye gösteriyorum. Hani bakın arkadaşlar, hani yazık diye gösteriyorum. Yoksa ben onu ne takacağım Allah aşkına? Yani aşk olsun.
Devam edelim. <laughs> Şimdi o yüzden peki bu altcoin'ler hangileri? Şimdi sevgili arkadaşlar, ben burada sizlere Ethereum demek isterdim. Lido'yu zaten e, geçen gün de çok soru geldi. bir sıfır sekizlerdeydi Lido. E, şu an kaçtı? bir sıfır ikide. Ben önce bir sıfır iki, bir sıfır üçten Lido alırım demiştim. Fakat ben şu anda Lido işlemi açmak istemiyorum. O yüzden e, benim için hani böyle Lido'yu bekliyor muydunuz diye soranlar gelecek. Ben açıkçası Lido'yu beklemiyorum. Fakat dün piyasa düşerken biz şu e, Sui'yi Sui'yi gece çok güzel alıp sattık. Sui'lerimizi kapattık. Şimdi ise pardon bir dakika. Ben de diyorum niye benim saatim uymuyor? Heh, bir saate geleyim. Dünkü e, yayınımızda Sui'yi gerçekten çok güzel aldık sattık. yirmi beş Mart'ın gecesinden itibaren, sabahından itibaren. Ve bununla birlikte aynı zamanda Aptos da güzel gitti. Dün güzel bir ayrışma yaşadı. Ve Aptos geldi geldi şu anda alçalan e, pardon, desteğine geldi. Şimdi benim sizlere burada söyleyeceğim birkaç tane coin var. Bunlara, bunlar teknik olarak ön plana çıkan, güzel de gözüken bazı altcoin'ler. Ve, ve devam ettiğimizde ve, e, devam ettiğimizde şimdi ben burada biraz Kadena'ya geçeceğim. Çünkü e, Kadena desteklerine doğru gelmeye başladı. Ve üstüne üstlük bir de bir yandan da biz şunu görüyoruz. Ee, bir dakika. Heh, hacim geldiğini görüyoruz. O yüzden ben açıkçası kırk dokuz yirmilerde şimdilik burayı bekliyorum. Fakat tekrar ediyorum. Buraya kırk dokuz yirmiye geldiğinde hadi bakalım lök diye biz bunu almayacağız. Bir hacime bakın. Biz yayında olmasak bile, yani ben yayın yapmıyorsam bile en azından saatlik, dört saatlik ve yarım saate düşecek şekilde hacim döngüsünü bir izleyin. Çünkü bizim için önemli olan her şeyden önce, osilatörlerden önce hacimdir arkadaşlar. Bu bir. kırk dokuz elli bence Kadena olmalı. Ve diğer tarafta şimdi biz e, neye baktık? E, Sol'de yüz otuz yedilerden tekrardan alırız demiştik. Ki bence Solana da bu bölgeye geldi. Ancak şöyle bir durum söz konusu.
Şöyle biraz çok iyi olmayacak ama burada yükselen bir obo var. Yükselen obonun mantığı daha şeye gider. Bir dakika. Aman. Ben de Mac'e alışmaya çalışıyorum da senelerdir Windows kullanıp. Yani benim buradaki obom gelmiş gözüküyor Solana'da, tamamlamış gözüküyor. O yüzden hani yüz otuz altı yüz otuz yedi aralığı bence Solana için ön plana çıkabilir. Ve benim son zamanlarda çok favorim olan E N A'ya geçiyoruz. E N A'yı, e, otuz sekizlerden beridir falan tutuyoruz. Yani E N A'yı buralardan alıyoruz. Ve şunu söyleyeyim. Burada belki kısa vadeli bir geri çekilme görüyor olabilirsiniz. Ama benim buradaki fikrim, sorry, E N A'nın burada bir bayrakımsı, hani böyle yansıması gibi bir tarafa gideceği. O yüzden bence paraları kazanın arkadaşlar buralarda. Ondan sonra da sizleri en kısa zamanda katılımıza da bekleriz. Yoksa da zaten O K X T R ile her çarşamba birlikteyiz. Ama şunu göstermek istiyorum size. E N A'nın ve Kadena'nın, ay Allah'ım, günlük periyottaki durumlarına baktığınızda, hatta haftalıktan geleyim ben size. Haftalık desteğinden dönüp buralarda kademeli olarak hacimleri toplayıp, yani bir akümülasyon sürecinde olup günlük periyotta alçalan trendini kıran Kadena ve E N A görüyorum. Ve bunca durumun ardından bence E N A'nın da burada ilk durağını kırk yedi, kırk, kırk yedi buçuk nereden gelmiş? Biri bir buçuktan, biri bir otuzdan gelmiş dolar bazında. Bence, ee, şey yani bence E N A içinde güzel olabilir. Valla öyle biz böyle bir işlem, hani biz sakın yanlış anlamayın, biz böyle Telegram gibi öyle işlem grubu değiliz ama çoğu yani spotta tuttuğumuz şeyler var. Spotta tutmak gene çarpı iki ile açtığımız bazı işlemler var. Ama genel hatlarıyla tabii ki de yani benim risk iştahım yüksek olduğu için ben biraz daha, e, şey diyeyim yani. Ben biraz daha vadelideyim açıkçası. Hani öyle batmadım falan demişim. Böyle batayım. Siz Solana'yı yetmiş dolarda görün. Ondan sonra gelin bir de burada yazın. Yani Solana'nın yetmiş dolara gelmesi demek biliyor musunuz? Sizin tekrardan Solana almak için <laughs> tekrardan piyasaya para sokmanız demek. Çünkü muhtemelen her yer patlayacaktır yani Sol yetmişe geldiğinde. Hadi şimdi son olarak da bir de Ee, yok yok yok. Ben sizin mesajınız üzerine söylemedim. Hani böyle zannedenler de vardır. Genel bir genel kitleye bir açıklama yapmak istedim. Yani e, Yiğitan Beyciğim, siz başladı da bir de bitiş tarihi. Ee, benim Telegram grubum yok. Sakın ha. Sakın. Arkadaşlar benim bir YouTube'um var. Bir de Instagram adresim var. Benim ne Telegram'ım var ne bir şeyim var. Sakın. Hiç. Tamam. Var. E, çokça şikayet ettim savcıya ama olmuyor yani. Kapatmıyorlar. Kapanmıyor. Telegram'la da çok görüştüm. E, olmuyor yani. O yüzden e, lütfen sizden ricam, e, biliniz ki ben sizden para istemem yani. Bizim katıl üyeliğimiz bile elli T L. O da o az evvelki hani vardı ya, neydi o, Ahmet miydi neydi? Ne gereksiz bir herifse. Hani elli T L bunları elemek için. Çünkü biz, biz elli T L'lik katıl üyeliğine geçtiğimizden beri ben bu insanlarla muhatap olmayı bıraktım. Bir huzura kavuştuk yani. O yüzden hani bizim öyle gruplarımızda öyle yüz öyle saç öyle bir şey yok. Bizim katıl üyeliğimiz tamamen bunun gibileri elemek için yani. elli T L yani, anladınız mı? Sakız alamazsın. Bir kutu sakız değil yani. Ama bu adamlar buna para vermeyeceği için eğleniyorlar. Şimdi devam ediyoruz. AVAX'la son olarak bir de bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben AVAX'ı e, incelediğimde özellikle DeFi Llama'daki kilitlenen AVAX miktarında hafiften artışlar başlamaya başladı. Hmm. Biri Sözcü'ye katılan siz değil misiniz diye sormuş. Yok, Sözcü'ye ben blok koydum. Gerçi barıştık ama daha Sözcü'ye çıkmadım. Şimdi bakın, AVAX'ın iki bin yirmi beş döneminde, AVAX'ın iki bin yirmi beş dönemi başında daha doğrusu bizim artışta olan bir kilitleme miktarı vardı. Kilitlenen adet vardı. Fakat son dönem içerisinde fiyat arttıkça biz şunu görmeye başladık. Ya bu kilitlenen tutarlarda bir azalma söz konusu olmaya başladı. Yani AVAX evet yükseldi fakat kilitlenen miktarla desteklenmemeye başladı. Nitekim böyle bir durumda o zaman yirmi yirmi seviyesine, yani desteğe doğru döneceğiz. O yüzden AVAX almak isteyenler varsa tabii buraya gelip gelmemesini garanti, böyle bir şey yok. Ama yirmi birin gerisinden almak daha mantıklı olacak. İsterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ee, yirmi ikinin gerisinde ufak tefek alarak paçal almak deriz biz buna. Hisse, hisseciler öyle söyler. Paçallama yapmak derler. O yüzden paçallamayla yüz dolarlık mı AVAX alacaksınız mesela?
otuz, kırk, yirmi, on böyle böyle bu şekilde de gidebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Valla bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Ee, yayınımızı, e, yeni gelenlerin soruları yayınımızın başına anlattığımız konular. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Ee, sizin tüm sorularınızı one by one, yani tane tane bütün sorularınızı yanıtladığımız bir de webinarımız var pazartesi akşamları. Oraya da bekleriz efendim. Bizden bugünlük bu kadar. O K X T R'ye çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hatırlatmam gerekirse günün tabii ki de yoğunluğuyla çok fazla dolar alıp satanlar var. Ama dolar alıp satmak yerine daha düşük makaslar ve işlem komisyonlarıyla Tether işlemi yapmanız daha mantıklı olur. Özellikle O K X T R'de limit emirli Tether işlemi de yaparsanız komisyonunuz neredeyse sıfıra gelir. O yüzden bunun tüm detayları videonun aşağısındaki açıklamada. Çok teşekkür ediyorum herkese. Herkesin tekrardan kandilini kutluyorum. Allah'tan e, duam bütün yardım isteyen, e, hani derler ya Hızır Aleyhisselam'ın kendisine yetişmesini isteyen tüm herkesin dualarının e, kabul olmasıdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Cuma sabahı. Hoşça kalın.
O K X T R.